Gökyüzü bir aynadır ve o aynada insan kendini görür. Her yıldız bir başlangıçtır. Her tutulma bir uyarı. Kimi zaman Venüs kalbimizi sınar, kimi zaman Mars öfkemizi. Ama gökyüzü asla rastgele değildir. Kader gizlidir, sadece okumayı bilenlere kendini gösterir. Çünkü kim kendi yıldızını bilirse karanlıkta bile yolunu bulur. Gökyüzü her zaman konuşur. Biz bazen duyarız, bazen görmezden geliriz. Ama yıldızların dili susmaz. Her doğum bir gök haritasına yazılır. Aşk, korku, başarı, kayıp. Hepsi aynı haritanın farklı yüzleri. Biz sadece bakmıyoruz, anlamaya çalışıyoruz. Çünkü kader gökyüzünü bilenler için sürpriz değildir. Bu sadece astroloji değil. Bu insanın kendi evrenini okuma sanatıdır. Yıldızlar konuşur, biz yorumlarız. AstroKod Kassandra TV'de başlıyor.